Buyurun Sayın İnce. Yalova Milletvekili.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, sizleri saygıyla selamlıyorum. Sayın Başbakan Kürdistan derse BDP'de gelir Türkiye Kürdistan'ı der. Yani Irak Kürdistan'ı için söyledi diyorsunuz ama Roboski'ye Dobroski diyen milletvekilinize de bunun gerçeklerini sorarsınız. Mesela bir başka yöneticiniz Türk yoktur diyor. Ben de dedim ki doğru söylüyorsunuz, Türk yoktur. Türkler aslında Kürtlerin kumsalda gezip tırk tırk diye ses çıkaranlarıdır. Değerli arkadaşlarım, türkü söylerken, düet yaparken dikkat edeceksiniz. Eleştiriler gelince Kürt sorununu Kürdistan sorununa dönüştürürseniz işte bunun çözümü yoktur. Kürt sorununu biz çözeriz. Demokratikleşmeyle çözeriz, evrensel hukukla çözeriz, özgürlükleri genişleterek çözeriz. Ama siz Kürt sorununu bir coğrafya sorunu haline, bir Kürdistan sorunu haline getirirseniz bunu çözemeyiz. Marmara'yla, Londra'yla Pekin'i buluşturduk derken Ankara'yla Diyarbakır'ı ayrıştırdığınızın farkında değilsiniz sizler. Sorun nerede biliyor musunuz? Sorun aslında sizin kafa yapınızda, mantığınızda. Şehre göre şerbet veriyorsunuz. Şehre göre şerbet. Diyarbakır'a gidiyorsunuz, Kürdistancı oluyorsunuz, Barzani'nin eş başkanı oluyorsunuz. Oradan Edirne'ye geçiyorsunuz, şehit babası oluyorsunuz bir anda. Yani gün geliyor El-Kaideci oluyorsunuz. Gün geliyor El Nusracı oluyorsunuz. Gün geliyor AB'ci oluyorsunuz. Sonra ABD'ci oluyorsunuz. AB'den sıkıldığınız zaman da Şangaycı oluyorsunuz. İmralıcı oluyorsunuz. Kaddafici oluyorsunuz. Esadçı oluyorsunuz. Sonra fesatçı oluyorsunuz. Oradan geçiyorsunuz. Sağcı oluyorsunuz. Solcu oluyorsunuz. Oradan vazgeçip orta yolcu oluyorsunuz. Mesela bir anda Müslümanlıktan bahsedip papaz elbisesi giymekten söz ediyorsunuz. Çevreci oluyorsunuz, yeşilci oluyorsunuz, Adnan Şensesçi oluyorsunuz. Solcuları tavlamak için oradan Ahmet Kayacı oluyorsunuz. Oradan geçiyorsunuz, Yes be annemci oluyorsunuz. Çalıştay yapıyorsunuz, Alevici oluyorsunuz. Darbuka görüyorsunuz, Roman oluyorsunuz Beyav, Roman oluyorsunuz Edirne'de. Siz hepsini oluyorsunuz da bakın Siz hepsini oldunuz. Darbukayı görünce Roman oldunuz. Barzanici oldunuz. Ahmet Kayacı oldunuz. Hepsi oldunuz. İki şey olamadınız. Bir Türk milleti diyemediniz, bir de Atatürkçü olamadınız. Bu ikisini olamadınız. Şimdi bakın örneklerimi çoğaltayım ben sizlere. Örneklerimi çoğaltayım. Diyarbakır'da 4 askerimiz kaçırıldı. Başbakan diyor ki, Sayın Başbakan, çözüm sürecine karşı olanların işi diyor. Sayın milletvekilleri, size bir sorum olacak. PKK 30 yıldır ilk kez asker mi kaçırdı? Yani PKK daha önce askerimizi, polisimizi, öğretmenimizi, kaymakamımızı kaçırdı mı, kaçırmadı mı? Yani bunu ilk kez yapmışsa derim ki tamam, bir çözüme doğru, bir barışa doğru gidiyoruz. PKK'da askerleri kaçırdı, süreci sabote ediyor derim. Yani PKK ilk kez bir kamu görevlisini ilk kez kaçırmadı ki. Bu mantık PKK'yı aklama mantığıdır, temize çıkarma mantığıdır. Tıpkı Reşadiye'de olduğu gibi. Reşadiye'de ne dediniz? AKP PKK'yı bir aklama yarışına girdi. O günlerde açıklayın bakın. O günlerdeki parti sözcüğünüz Hüseyin Çelik'in açıklamalarına bir bakın. O açıklamalarla, Bülent Arınç'ın açıklamalarına bir bakın. O açıklamalarda bunların hepsini görürsünüz. Bakın, çelişkili olmak, şehre göre farklı şerbetler vermek başka bir şey, tutarlı olmak, demokrat olmak başka bir şeydir. Şimdi ben size çelişki gibi görünüp aslında demokrat bir tavır olan örnekler sergilemek istiyorum. Uludere'de 34 çocuğun ölümünü sorgulayacaksın. Üzüleceksin, üstüne gideceksin. Orada diyeceksin ki bu çocukların hep birlikte onları savunacağız. Hiç korkmayacaksın bundan. Kürt olmak gerekmez o çocukları savunmak için. İnsan olmak, demokrat olmak, yurtsever olmak yeterlidir. Mesela diyeceksin ki bir Sünni olarak Alevilerin cemevine haksızlık yapılıyor. Caminin elektriğini, suyunu devlet ödüyor, Alevinin cemevininkini ödemiyor. Bir Sünni olarak çıkacaksın, Alevi kardeşime haksızlık yapma diyeceksin. Bunu demek için Alevi olmak gerekmez. Mesela Bir cemaate kızdım, dershaneleri kapatırım diyorsa birisi, sen diyeceksin ki bu eğitim kurumları böyle kapatılmaz. O dershaneciyi de savunacaksın. Mesela Gezi'de direnen yaşlı teyzeyi de savunacaksın. Ömrünün baharında 16 yıl hapis yemiş, telefonuna sehven bilgi yüklenen teğmeni de savunacaksın. Dershanelerde işsiz kalan öğretmenlere iş veririm dediğinde maliyeci kontrolüne giren holding patronunu da savunacaksın. Silivri'deki generali de savunacaksın. Düzmece delillerle içeriye atılan gazetecileri, muhalifleri de savunacaksın. Müfettiş gönderilen CHP'li, MHP'li belediyeleri de savunacaksın. Taksim'de gözünü kaybeden delikanlıyı savunacaksın. Başbakanın hışmına uğramış ajans sahiplerini savunacaksın. Haksız yere denetime girmiş, otelini göstericilere açtı diye, yıllarca kapitalisttir diye mücadele etmiş olmana rağmen göstericilere otelini açtı diye müfettiş gönderilen, ihalelerden el çektirilen holding patronunu da savunacaksın. Gün gelecek Kürdü, Alevi'yi, holding patronunu, 18 yaşındaki sosyalist çocuğu, cemaatçiyi, dershaneciyi, ezilen mazlum kim varsa bu diktatörün ezmek istediği kim varsa herkesi savunacaksın. Demokrasi böyle bir şeydir, hukuk böyle bir şeydir, adalet böyle bir şeydir ve bunu yapmak için Cumhuriyet Halk Partili olmak gerekmez. Bunu yapmak için solcu olmak gerekmez. Bunu yapmak için insan olmak, adam olmak, yurtsever olmak yeterlidir diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.